Kusura bakma, Ceren'in yanında tartışmak istemedim. Yatmasını bekledim.
Şimdi yattı diye tartışacak mıyız? Neden ama?
Konser boyunca durmadan somurttun.
Yorgundum. Gelmese miydim yani? <laughs> Tanrım, gerçekten tartışıyoruz galiba. Ne konsermiş. Oraya gitmeseydik şimdi Boğaz'da bir lokantada daha başka sorunlarımızı düşünüp çözümlüyor olacaktık herhalde.
Boğaz'da bir lokanta mı dedin?
Evet canım. Yorgunluktan uyuyakalmadan evlenme teklif edebilmek için bir yer düşünmüştüm. O yüzden bu akşam yer ayırtmıştım. Sözde bize.
Evlenme teklif etmek için mi?
Bütün bu tersliklere rağmen şansımı gene de denemek istiyorum. Benimle evlenir misin? Yanıtını hemen vermek zorunda değilsin. Şimdi gerçekten o röportaj için gidecek misin ta oralara?
Hazırlıklar tamamlansın tabii, ama birçok sorunu halletmem gerekiyor bu arada. Ya mutlaka bir kadın ya da pek bir şey kalmadı. Sömestr tatilini bekleyip çocukları annemlere yollayabilirim. Bir çözüm de bu.
Peki ama bu kadar şart mı o röportajı yapmak? Hiç mi konu yok bu koca İstanbul'da?
Nasıl yani? Bunca zaman düşünüp hazırlandığım, bir yığın araştırma yaptığım projemden vaz mı geçeyim?
Yani?
Ama neden?
Kendin de diyorsun, bütün bunları yapabilmen için önce asli görevlerine bir çözüm bulman, biçimlemen gerekiyor. Bu kadar zorlanmak kadının doğasına aykırı. Hormonal dengesini bozar.
Bu çok ayrımcı bir tavır.
Hiç de değil. Bu söylediklerim gerçekte çok bilimsel. Ayrıca niye tepki gösteriyorsun ki? Çocuklarının başlarına koymak için bir kadın düşünüyorsun da o evde ailenin asıl kadınının bulunması gereğini, doğrusunun bu olduğunu niye kabul etmiyorsun? Şahsen ben kadınımı evde isterim.
Ama ben gazeteciyim. Görevim nedeniyle de...
Görevin nedeniyle de olsa alıp başını ikide bir uzak kentlere gitmeni hoş göremem.
Gerçekten mi? Sen Ağrı Dağı'na tırmanmaya kalksan nasıl heyecanlanır desteklerdim.
Beraber olduktan sonra ben de desteklerim. Ama düşün ki ameliyattan çıkıyorum ya da 2 günlük nöbetten, yorgun argın eve geliyorum, bir not. Acele bir röportaj attırıp geleceğim, haftaya görüşürüz. Bağışla ama böyle bir şey benim için çok zor.
Çözüm?
Çözecek olan sensin. Sen bilirsin.
Bu projenin benim gündemimde olduğunu biliyordum pekala. Nasıl yollarsın onları? Şuraya bak, sırf bu manşet uğruna, öyle mi? Gençler, ateşliler, bir başka üslupları var. Belki pek çoğumuzun cesaret edemediği şeye bu üsluplarıyla ulaşabiliyorlar diyordum. Hoşgörüyle bakmaya çalışıyordum.
Sakin ol lütfen. Hem ben seni artık gitmeyeceksin sanıyordum.
Nasıl böyle bir şey düşünebiliyorsun?
Ne bileyim, siz Tayfun'la kaç zamandır birlikte çıkıyorsunuz.
Tayfun'la ne? Bunun işle ilgisi ne?
Yanlış anlama. Hani senin projenin fotoğraflarını o çekecekti.
Evet, denk gelirse. Ondan bana foto muhabirliği yapmasını nasıl isteyebilirim ki?
Öyle bir intiba uyanmış bende. O Argonaut seferine kalkışınca inan ertelediniz sandım. Hatta senden de ses çıkmayınca birlikte gidiyorsunuzdur diye düşündüm.
O gemide bir kadının işi ne? Uğursuz sayılıp kadınların gemilere asla ayaklarının bastırılmadığı bir çağı temsil eden bu seferde benim de olabileceğimi gerçekten düşündün mü?
Aslında kızları da alevlendirip ayaklandıran daha çok bu yasaklama oldu.
Ne?
Halen maden ocaklarında da bu inancın sürdüğünü, eskiden kadınların uğursuzluk getirir diye gemilere sokulmadığı gibi, şimdilerde de ocaklara asla indirilmediğini. Evet, bunu aktarıyordu ki kızlar hop oturup hop kalktılar. Akabinde de tutabilene aşk olsun, yola döküldüler hemen.
Belki de daha iyi oldu.
Füsun, biraz beni dinler misin? Ben de seninle birlikte gelirim. Hangi projeyi istersen birlikte oluştururuz. Kendimi affettirmek istiyorum. İşine mani olmak istemezdim. Ne olur, ne olur lütfen!
Ben Füsun. Bir notunuz varsa lütfen sinyalden sonra söyleyin.
Ben Serdar. Dünden beri seni arıyorum. Seninle konuşmak istiyorum. Lütfen beni ara.
Aa, annem gelmiş, paltosu burada. Anne, anne! Benden duymuş olma ama Ceren'in iki tane zayıfı var. Anne yalan söylüyor, benim karnemin bütün hepsi pek iyi.
Ya! Aferin sana! Beni mahcup etmeyeceğinizi biliyordum.
Hani bizi sömestr tatilinde Uludağ'a götürecektin, söz vermiştin.
Aa, öyle mi demiştim?
Tabii kayak yapmaya gidecektik.
İyi, gidelim o zaman.
Hey aslan anne!
Dur
Hey aslan anne!
Havada fırtına olsa, denizle çağlayıp coşsa, ne yıldız ne de ay olsa, her kuşun bir dalı, her geminin bir limanı
Hadi bakalım, sen de kendi eşyalarını topla.
Şunu da alalım, bunu da, bunu da, bu da lazım, bunu da alalım.
vardır ya da olmalıdır.
Şunu da, aa, bu da lazım. Aa, şunu da alalım.
Ben Füsun. Şu anda evde yokum. Uzun bir süre çocuklarımla birlikte kent dışında olacağım. Eğer önemli bir notunuz varsa lütfen sinyal sesinden sonra bırakınız.
Yelken açıyorum, sığınacak limanım yok. Kanat çırpıyorum, ya konacak dalım yoksa.